içinde hani iyi olabileceğini düşündüğüm bir paritenin analiziyle başlayacağım. Daha sonra dolar TL ve euro TL'ye de değiniyor olacağım. Şimdi paritemize geçelim. Paritemizin ismi Euro dolar Kanada doları sevgili yatırımcılar. Grafiğe bakarsak hemen göstereceğim. Şöyle bir size grafikten haftalık olarak da bunu bir paylaşayım. Yani haftalık olarak grafiklere gelip baktığımız zaman genel olarak burada bir yükseliş trendinin varlığını tabii ki görebiliyoruz diye düşünüyorum. Dip çalışmasını yapmış, yükselişini, bir önce yükselişini haftalık bazda olarak bakarsak grafiklere geçebilir miyiz? Şuradan şöyle göstereyim. Burada bir yükseliş olmuştu, sert yükseliş ama sonra bir düşüş. Burada işte sevgili yatırımcılar, daha önce ilk programda bahsettiğim sterlindeki gibi ikili bir dip ve bu dipte biraz yukarı hareket var ki buradan başlayan bir yukarı trend oluşmuş. Aslında bu trendin güçlendiği yer 1.03'ler. 1.03'lerden 1.12'lere bu ilk düzeltmesi oldu. Şimdi buradan bir hareket daha geliyor. İşte bu hareket genel olarak şöyle baktığımız zaman en temel olarak şuradan şöyle gördüğümüz zaman eğer bu yükseliş hareketi ise sevgili yatırımcılar en azından %50'yi alması gerekir diye söyleyebilirdik. %50, %61.8'ini de şu anda almış durumda. Yani ona 1.16.70. Ama yükseliş trendinin isim olarak yükseliş trendini koyduğum için piyasaya burada daha ciddi bir yükseliş olabilir ki bu 116'lardan bir 500 pip üstüne koyarsanız 122'lere kadar da bir hareket gelme ihtimalini ben yüksek olarak görüyorum. O yüzden buradaki geri çekilmeleri alış fırsatı olarak değerlendirmek gerekir diye bir düşüncem var. Şimdi ben haftalıkta genel olarak baktığımız zaman böyle bir burada bir doların da değer kazanma süreci içerisinde olmasından dolayı burada yukarı yönlü bir hareketin varlığı söz konusu. İlk önemli destek dirençleri şöyle bir vurgulamaya çalışayım size ben. Daha sonra da buradaki trendin gücünü göstermek için size Fibonacci çalışmalarımla paylaşacağım. En önemli direnç bölgesi olarak ilk tepemiz zaten şu olduğunu şurada görüyorsunuz. Şu kırmızıyla çizdiğim yer önemli. Niye? Bir önceki dip burası direnç olarak çalışmış, direnç olarak çalışmış. Bakın burası biraz destek üstünde kalamıyor, yeniden geliyor. Şimdi burası direnç oldu. Piyasa öyle ya da böyle bir şekilde geldi. Tam bu direnç bölgesine dokunmadan hemen aşağıya. Şimdi buradan bir geri çekilme yaptığı zaman bu geri çekilme sonrası bu seviyenin, bu direnç bölgesinin kırılma olasılığı yüksek. Yani şu size bahsettiğim 117.20'lerin kırılma olasılığı yüksek. İşte bu, eğer ki bu 117.20 kırılacak olursa, 117.20 kırılacak olursa o zaman var olan yükseliş trendi biraz daha kuvvetleneceği için piyasayı daha yukarı taşıyacaktır sevgili yatırımcılar. Ben o yüzden 117.20'nin üzerinde 2015 yılı içerisinde 1.22'ler, yani buradan bir 500 piplik, şuradan baktığımız zaman 600 ile 500 pip arasında bir yükseliş potansiyeli olduğunu düşünüyorum. USD Kanada dolarında. Kanada dolarındaki bu yükseliş potansiyelini değerlendirmenizi tavsiye edebilirim. Genel olarak böyle bir görüntü hakim. Günlüğe bakalım. Günlükte neler olmuş, neler bitmiş. Onu bir şekilde irdeleyelim. Bakalım sevgili yatırımcılar. Şimdi <clears throat> genellikle böyle bir şurada yükseliş trendinin biraz kokusuna bakalım. Yani izini sürelim. Yükseliş trendinin izini sürelim. Gerçekten burada bir varlığı söz konusu mu değil mi? Yoksa bu bir geçici bir yükseliş mi acaba, gelecek mi? Bakın burada bir ne görüyorsunuz? Burada bir dip çalışması görüyorsunuz ki dip çalışması ne kadar uzun sürüyor sevgili yatırımcılar. Bu dip çalışması 2010 yılından 2013 yılının ortasına kadar devam eden bir dip çalışması süreci. Şimdi bu dip çalışmasını bitirdikten sonra parite hiç acele etmiyor. Yukarı kırılımını gerçekleştiriyor. Bakın şöyle göstereyim. Hiç acelesi yok. Parite yukarı kırılımını yapıyor. Bakın burayı destek olarak çalıştırdıktan sonra ve sonra bir şekilde geliyor yeniden burayı destek yapıyor. İşte şu olay zaten 1.06'larda başlayan şu olay yukarı trendin ve kafasını kaldırması yukarı trendin teyidi konumunda sevgili yatırımcılar. Yani burada biz yükseliş trendinin neyini, ayak izlerini çok rahatlıkla anlayabiliyoruz, görebiliyoruz. Çünkü var olan dirençler neye dönüşmüş durumda? Dirence dönüşmüş durumda. Sonra ne bekleriz? Sonra yükseliş trendinde beklediğimiz şey bu zirvenin kırılması, yani 1.12'nin kırılması ve sonraki önemli direnç neresidir? Sonraki önemli direnç bir önceki tepedir. Burasıdır. Ve buranın kırılmasıdır. Ve burası kırıldıktan sonra da yukarı hareket başlar. Şimdi en azından burayı test edecek. Burası kırılırsa da yukarı yönlü bir hareket olacak. Yeni bir hareket olacak. İşte şimdi bunun analizini size Fibonacci'ye sormak istiyorum. Çok fazla uzatmadan ve Fibonacci'ye diyorum ki acaba diyorum var olan hedefler neresidir? Onu yaparken analizimi şöyle şekillendireceğim sevgili yatırımcılar. Şimdi yükseliş trendinin şu direnç bölgesini destek yapmasıyla birlikte kuvvetlendiğini varsayıyorum. Yani yükseliş trendini şu diplerden baz almıyorum. Buraları almıyorum. Orası bir dip çalışması ve buralarda biraz daha kuvvetlendiğini görüyorum. Ve en azından bu direncin destek olarak çalışması Şuradaki tepenin geçilme niyetinde olduğunun göstergesi benim için. Yani buranın geçilme niyetinde ve benim analizim şu. Eğer ki burası geçilecek ise yukarıda piyasa nereye kadar gidebilir? Yani birinci kabulüm şu. Dolar Kanada dolarında birinci kabulüm yükseliş trendinin başladı. İkinci kabulüm 1.06'nın üzerinde bunun gerçekten bir ivme kazandığı ve 1.17 üzerinde yeni bir ivme kazanacağı kabulüyle analizimi yapıyorum ve diyorum ki Fibonacci'ye burasını sıfır çizgisi olarak alıyorum. 100 çizgisi olarak ve geliyorum sıfır çizgisine destek direnç olarak çalıştırdığı bölgeyi koyuyorum sevgili yatırımcılar. Bu bölgeyi koyuyorum ve diyorum ki Fibonacci'ye nerelere kadar bir yükseliş potansiyeli olur eğer ki bu bölgeyi 117'yi yukarı yönlü geçebilirse. Hep birlikte yaşayalım sevgili yatırımcılar. Bu bölge geçilecek olur ise nereye kadar yükseliş olabiliri sorguluyorum. Ve diyorum ki var olan yükseliş trendi her daim 113 üzerinde, şu 61.8 seviyesidir sevgili yatırımcılar. 61.8 üzerinde geçerliliğini korur. Bunun üzerinde geçerliliğini korur ve bana iki tane hedef çıkartıyor. Diyor ki orası geçilirse birinci hedef olarak 123.6 yani 1.19.80'leri gösteriyor. İkinci hedef olarak da 1.24'ü gösteriyor ki şu anda 1.16.10 parite, 1.24 tam tamına sevgili yatırımcılar burada 800 piplik bir fırsat sunuyor bize. 800 piplik bir fırsat sunuyor. Tabii ki 2015 yılı içerisindeki bir potansiyelden bahsediyorum. Belki bunun ilk ayı yapacak, belki ikinci ayı yapacak, belki son ayına bırakacak. Bilemiyorum ama böyle bir yükseliş trendi içerisinde olduğunu düşünüyorum. Ve 1.13 üzerinde de 1.13 üzerinde tekrar ediyorum. Şuraya şöyle bir maviyle de göstereyim. Mavi yapalım ve burayı da kalın çizgilerle göstereyim. 1.13 üzerinde paritenin yeni bir yükseliş hareketinde olduğunu vurgulayabiliriz. 113'ün altında tabii ki pozisyonlarımızı realize etmemiz, zarar kes uygulamamız gerekir. Yani işlem stratejinizi ona göre ayarlayabilirsiniz. Benim genel görüntüm özellikle Kanada dolarında yukarı yönlü bir trendin varlığıyla ilgili sevgili yatırımcılar. Şimdi buradan Fibonacci'ye sorduğum zaman yani o hedefleri bana çıkarttı. Şimdi farklı bir analiz daha yaparım isterim sizlerle. Şurayı bir sileyim. Şu trendi de sileyim. Yukarıdaki bu Fibonacci hedeflerimiz kalsın. Farklı bir analiz daha yapmak istiyorum sizlerle. Benim analizim de şu. Diyorum ki Şurada iki tane tepe var. Yani bu trend başladığından itibaren birinci tepemiz bu tepe, ikinci tepemiz bu tepe ve bu tepeler geçildi. Şu anda geçildi sevgili yatırımcılar. Bu tepeyi geçti. Bu iki tepenin geçilmiş olması yukarı trendin devamına işarettir. Peki bu iki tepeyi baz alarak ben bir Fibonacci hesaplaması yapayım. Bakalım hedef olarak bana nereye gösterecek? Bu durumda 0 çizgisini buraya, 100 çizgisini de buraya koyuyorum sevgili yatırımcılar. Bakın 161.8 hedeftir ki paritenin şu anda tam aldığı nokta 161.8 seviyesi sevgili yatırımcılar. Yani şu iki tepenin, şurada bahsettiğim iki tepenin bana vurguladığı şey fiyat olarak olası yukarı hareketin bana gösterdiği yer 61.8 ki 61.8 hedefini almış. Genellikle 61.8'lerden bir düzeltme hareketi gelir. 61.8 seviyelerinden bir düzeltme hareketi gelir. Bu düzeltme hareketi nereye kadar olabilir sorusuna da daha yakınlaştırıyorum grafiğimi ve şu iki tepeyi alarak gene cevap bulmaya çalışacağım. Diyeceğim ki şu bir tepe, eğer buradan bir düzeltme gelirse bu düzeltme nereye kadar olabilir? Bu düzeltme %50'ye hatta 61.8'e kadar olabilir ki burası da bana 114.75 ile 114.30 aralığını gösteriyor. Yani parite sevgili yatırımcılar, Kanada doları bu bölgelere kadar olası bir gevşeme yaparsa bu bölgeler alım fırsatı olarak değerlendirilmesi gereken noktalar olarak karşımıza çıkıyor. Yani 115.80'in altı, 115.80'in altı ve 114.30'un üstü, 115.80 ile 114.30 aralığı bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Zarar kes olarak da 113 hedef fiyatını ne yapabiliriz? Gösterebiliriz diye bir analiz buradan sizlerle paylaşabilirim. Kanada dolarında genel olarak bir yukarı hareketi olabileceğini ben görüyorum. Bakalım bu gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi, ama genel olarak bu tarz bir yükseliş hareketinin varlığını tekrar edelim. Sizlerle bir şekilde paylaşalım sevgili yatırımcılar. Genel olarak benim Kanada dolarında söyleyeceğim şeyler bunlar. Haftalıkta da bir bakalım şu Fibonacci hedefleri nereleri gösteriyor diye. Yani şu bölgeleri normalde de 1.24 seviyeleri aslında biraz daha yukarılar bile olabilir. 26.80'ler hani destek direnç bölgesi olarak baktığımız zaman, ama genel olarak da bu şekilde bir neyi gösterebiliriz biz? Yukarı hareketin varlığını bu şekilde söyleyebilirim sevgili yatırımcılar. Bunu bu şekilde özetleyelim. Daha büyük bir şey yaparsak, yani burayı baz alıp şuradan başlattığı, buradan başlattığı trendi baz alırsak ki şunları şöyle silelim.
Bakın o zaman 61.8 seviyesine kadar bir yükseliş söz konusu olabilir ki 61.8 seviyesi 1.21.30. Aşağıda 115.50'ler bir destek, 38.2 115.50'leri bir destek olarak gösteriyor. Yani en azından sevgili yatırımcılar 1.21.30'lara kadar, yani buradan bir 500 piplik hareketin de varlığı söz konusu. Buradan da bu şekilde bir analizde çıkartabilirim sevgili yatırımcılar. Şuradaki tepeyi alırsam şu bölge çok ideal bir oyun hareket bölgesi. Burada bir hareket başlamış. 2015 yılı içerisinde 500 piplik hareketi alabilecek gücü var. Trendin ismi yukarı ve burada geri çekilmeler alım fırsatı olarak değerlendirilmeli diye analizimizi burada sonlandıralım sevgili yatırımcılar. Dolar TL'ye bakalım. Dolar TL ne yapıyor? 31'in altına gelmiyor. 33'ün üstüne çıkmıyor. Bu dolar TL ne yapmaya çalışıyor sevgili yatırımcılar? Dolar TL genel olarak bir düzeltme hareketi içerisinde ve kendine bir önceki zirveleri hep destek yapmakla meşgul. Bakın buradaki 2.30'u kendine destek yapmakla meşgul. Borsalar borsayı alırlarken dolar sürekli zirvede kalmayı tercih ediyor bu süreç içerisinde. Trendin ismi tabii ki burada yükseliş. Şurada haftalık olarak baktığımız zaman şöyle gösterelim sevgili yatırımcılar. Haftalık olarak baktığımız zaman şurası bariz bir piyasanın zorlanabileceği ikili bir tepe görüntüsünü bize zaten gösteriyor. Şöyle üçlü bir tepeye gidebilir mi? Yani buradan bir kez daha bir yukarı hareket, tabii ki 2.41'leri geçmeyen ya da 2.41'lerin üstünde bir hareket, oradan bir dönüş de söz konusu olabilir. Lakin burada yükseliş trendinin bir şekilde devam ettiğini söylemek zorundayız. Evet, dolar TL'de bir tepe formasyonu söz konusu, bir tepe formasyonu var ama bu tepe formasyonunun işlevli olması için, yani bunun gerçekten çalışabilmesi için piyasanın en azından 2.30 altında kalıcı olmasına ihtiyacı var. Yani 2.30 altına gelmeyen bir dolar TL'de şu kırmızıyla gösterdiğim ikili seviyeye bir tepe demek henüz erken. Buna dikkat çekmek istiyorum. Sanki dolar TL henüz yukarı yönlü hareketlerini sonlandırmamış gibi ama dediğim gibi burada önemli olan 2.30 seviyesi olacak. 2.30 seviyesinin altında piyasa bir miktar daha geri çekilme potansiyelini yaşayabilir ama onun altına gelmediği sürece gene hep bir yukarı hareket potansiyeli dolar TL'de taşıyor olacak piyasa. Bir hızlı bir hareketimiz olmuştu. Bu hareket sonrası piyasa geri verdi o hareketi ama gerisini fazlasını vermedi. Sadece aldığını verdi ve o bölgeleri kendine destek yapıyor. Bu tür hareketlerde 2.30'un altına da gelmek istemiyor. İşte bu tür hareketler yeniden en azından 2.35'lere doğru, yani şunun %50'sini Buradan başlattığı hareketin %50 seviyesine kadar kısa vadede bir geri çekilme yapacağının işareti olabilir bize. Buna dikkat etmek lazım. Şimdi şuradan şunu söyleyemem. Buradan sevgili yatırımcılar bu piyasa alacak, kıracak, 2.41'leri de kıracak diye bir şey söyleyemem ama en azından şuradaki hareketin %50 seviyesi 1.3615 ki 36.15'lere kadar 36.15'lere kadar ya da 38.2'si 1.34, 1.35 seviyelerinde bu banda kadar bir yükseliş hareketini burada yine bir serseri bir hareketi izleyebiliriz. Yani bu bölgeye 2.34 ile 2.35, 36'ya bu bölgeye doğru bir hareketi daha izleyebiliriz. Çünkü burası zirve, yani zirve seviyeleri. Zirve seviyelerinde bu tür dalgalanmaların olmasını makul karşılamak gerekir diye düşünüyorum. Genel olarak tekrar edeceğim söyleyeceğimi, burada bir düşüş algısı yaratmak istemiyorum. Tam tersi şimdi piyasada bir yükseliş. Belki bu yükseliş buralarda 36'ları geçemez. Buraları kendine direnç yapacağını görürseniz yukarı yönlü bir harekette 36'ları geçemezse buralardan kısa stoplu bir satış deneyebilirsiniz. Yeniden 2.30'lara doğru bir geri çekilme olur. İşte bu geri çekilmeyi ne yapabilirsiniz? Kendinize kar al olarak kullanabilirsiniz. Şimdiki ama ilk etapta bir yukarı hareketin olma ihtimali daha fazla olarak görülüyor dolar Türk lirasında sevgili yatırımcılar. Euro TL'ye bakalım bir de. Euro TL'ye de gerçekten çok ciddi hareketler yaptı. Özellikle ve özellikle 3 seviyelerini gördü. 3 seviyelerinden 2.83'lere kadar geri çekildi. Şöyle yapalım. Şu zirveyi geçti. O zirveyi düşürdü. Aşağıda geldi. Önemli destek seviyesine oturdu. Piyasa böyle burada dolar TL gibi önemli destek seviyesine oturmuş durumda. Önemli destek seviyesine oturmuş durumda. Buradan bir hareket olsa bir sonraki direnç bölgesine kadar, yani 2.88'lere kadar burada da bir çıkış ne yapabiliriz? 2.88'lere kadar da bir çıkış görebiliriz. Euro TL'ye paritesinde de böyle bir görüntü hakim. Özetleyelim sevgili yatırımcılar. Genel olarak baktığımız zaman 2014 yılını doların değer kaybı, doların değer kazancı süreci olarak görüyoruz. 2015 yılında da bunun devam edebilecek görüntüsü var. Olası geri çekilmeler olursa özellikle dolar TL'de ve Euro dolar TL'de 2.30'un altına gelmediği sürece bir aşağı düşüş başlıyor diyemeyeceğiz. Yukarı çıkışlar bekliyoruz bu kısa vadelik süreç içerisinde 1.35'lere 1.36'lara doğru. Özellikle dolar Kanada dolarında da sevgili yatırımcılar geri çekilmeleri alım fırsatı olarak değerlendirmek gerektiğini vurgulayalım. Yukarı yönlü bir potansiyel varmış gibi gözüküyor. Bunu değerlendirmeye de alabilirsiniz diyelim. Yeniden çarşamba günü sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşçakalın.